Ya oğlum hepsine kork.
Bir düşman kaldı.
Helal Kerem.
Oho!
Evet be, budur be.
Benden zorlusunu da yemiş.
Seni kaldıramaz mıyım ben?
Elim koydu sana. Kaldıramazsın. Kerem ok at oraya. Ak, ok at oraya. Şok ok at. Gösterme. Dümdüz koşma.
Bir düşman kaldı.
Dümdüz koşma. Helal be.
Evet, çok oku be.
Helal be. Helal.
Yes.
Savunucular kazandı.
Tamam. Ale.
Hem
Homer'in de flash vardı.
Dur Bedir'e bu sefer ne aldıralım?
Bedir.
Bedir'e sova mı aldırsak ki ya? Bedir burada mısın?
Bence Bedir burada mısın?
Evet buradayım.
Şey alsana, en sağda böyle beyaz saçlı bir tane keskin bakışlı, kartal bakışlı bir abi var, onu al.
Çok güzel betimledi
Yok yok yok
Şu mu?
ha.
oğlum.
Ne alsın?
Oğlum sen alsın. Phoenix alsın.
Oğlum öyle biri yok.
Kör oluruz abi ya.
Phoenix kör oluruz oğlum.
Ha?
Tamam tamam o zaman.
İsmini söyleyin lan.
Sola.
En sağda sova sova.
Adamın hangisi adı?
Biri Heaven, diğeri side'da.
Bir düşman kaldı.
Son adam Heaven'da.
Helal be.
Tek tabanca.
Helal.
Biz Bahia çocuğuyuz.
Helal işte, taktik bu abi. Acı acı acı. Her şeyin faydası acı.
Yerler pusuyor.
<laughs>
<laughs>
Dolduruyorum.
Pırıl pırıl.
Neden mi? A C.
Duvar
Burası boş.
Allah yardım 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 yardım.
Mit mi?
Hı hı. Canı yok, canı yok.
Görüş sağlıyorum.
S C kaldırttırmayın. Pusuyorlar üstte şu an. Dur geri gel, geri gel. Onun içinde durma, onun içinde durma.
Senin.
Şey E at Bedir, E at, E at Bedir, E at.
İleri.
Bir düşman kaldı.
Tamam saldır saldır saldır. Helal, çöz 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 çöz.
Dolduruyorum.
Tamam.
Helal be. Adamsınız oğlum siz. Nefsiniz sizden. Bana gelen adamların hepsi bir anda gaza geliyor.
Beşli bela.
Aynen aynen. Beşli bela nasıl oluyor lan?
on iki at.
<laughs> Dört kişiyiz lan.
Ama o bela değil, beşli bela, farklı bir şey.
Bela beş kill, beşli bela da beş çarpı beş yirmi beş kill. Temiz.
Yok yok oğlum. Şey, e, takımdaki herkes bir kill alınca beşli bela oluyor.
Edo var ya. Edo var. Aynen, herkes bir kere alınca beşli bela oluyor.
He.
Yani hepimiz beş kişiyiz ya, beşimiz de belayız yani böyle.
Arkana bak, arkana bak Ergun.
Lan.
Ergun tam arkandaydı aynen.
Dolduruyorum.
kırk vurdum kanka.
Dolduruyorum.
Ya oğlum hepsine vur.
Bir düşman kaldı.
Helal Kerem.
Oho!
Benden zorlusunu da yemiş.
Evet be, budur be.
Helal be. Vandal çok iyi değil mi?
Mükemmelmiş oğlum Vandal.
Hadi bir daha.
Bedir'i biz çok kill alamaz sanıyorlardı ilk başta. Sen öyle bir şey yaptın yani nereye basıyoruz nereye basıyoruz. Can dahi gaza gelip ben sana öğreteyim falan dedi.
Aynen.
Oğlum istese bizi geçer şu an. on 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 üç. Takıma bak be. Lokum lokum.
Harbiden olmuş şu an. Bedir sadece özelliklerini nasıl kullanacağını bilmiyor.
Bir de şurayı sadece şurayı duvarla kapat direkt.
Ben de öyleyim. Ama Bedir'in eğimi iyi bak.
Gel. Şurayı.
Eğim var da.
Eğim var o zaten
Bilmiyorum. Bilgi yok.
Görüş sağlıyorum.
büyük bir oranda yeterli oluyor sana.
Orada adam varmış. Tamam, sıkıntı yok. Dön abi.
Av başladı.
Sen burada kalabilirsin. Mite short'a git. Short'a git.
Short neresi?
İşaretledim ya bak şurası.
Gitti.
Abi ya. Nasıl vuramadım? Hiç vuramamışım lan bir de.
Tamam.
Nice. Tamam, orada bir kişi daha var. Orada bir kişi daha var. O zaman
Spike düştü. Spike düştü.
Spike ortada düştü.
O A W P A W P. Gel gel. Jet orada Kerem.
Şok
Tam onun arkasında, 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 arkasında. Arkasında Kerem.
lan
Şunun arkasında.
Bir düşman kaldı.
Tamam gel. O sniper gel pusuyoruz.
bize gidip vururuz.
Gel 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 pusuyoruz gel. Gösterme sen.
Tamam. Burada burada.
Orada mı hala? Gösterme tamam mı? Operatörü sevecek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Of, çok güzel vurdu lan.
Ya da daha basma bombayı kurarken.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aga be. Neyse Kerem. Elinden geleni yap. Kuğuları at abi önce.
Spike yerleştirildi.
Orada şey var, şey var. Tamam ultiyi bas lan ağzını kırayım. Bas. Tam altına bas.
Bekle.
Önce ok at.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Tam bas ultiyi.
Bir düşman kaldı.
Öbürüne bas. Öbürüne bas. Bas bas. Sen operatöre rushla. Operatör. Hep uzun uzun. Ah be.
Aa!
Oğlum uzundaydı. Neyse sıkıntı yok.
Keşke öbür taraftan çıksaydım ya.
Son sayı.
Aynen ya. Oğlum çok iyi oynadın yine.
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
Sağ ol. Eyvallah. Şey eyvallah diyorum. Çok iyi
Belli bir
Eyvallah.
oynadın eyvallah.
<laughs> Mevlüt çok rahat
<laughs> Tamam
Uzatma.
vurdu orada.
Faydalı olmanın bin bir yolu var.
uzatmalardayız beyler. Çekin vandalları. Direktman B A B A B B A B A B.
Biz daha kötüyüz ama herhalde.
Mid to B yapacağız. Hıp hızlı tamam mı? Mid short'tan büyük ihtimal şeye bakacak. Reyna bakacak.
Vallahi niye bıraktın lan?
Sen şu şeyin okunu buraya harcamasana. Okunu buraya harcama.
Tamam.
Sayda girerken harcarsın.
Şey, şok okun atacağım mı?
Yani şok okunu aynen oraya atabilirsin. Oraya çok iyi olur. Sen
Gidebilirsem ama denk gelirse.
atarsın sen.
Şimdi matematik.
Tek sekme at. Sekme yapma. Sekmeyi kapat.
Buraya bakıyorum.
Direkt böyle eğimini at. Allah ne verirse gider o. Az tam sonuna kadar da
Matematik.
Tamam lan.
çekme.
Biz çalalım, onlar oynasın.
Sonuna kadar çekersen uçar gider.
Tamam tamam.
Yarının az üstü yap.
Yapış.
Şok oku.
Çok güzel gitti lan ama adam yok.
Dolduruyorum.
Güzel, bunu öğrendim.
Gir gir mid to be, mid to be.
Bu şeyden mi gireceğiz?
Görüş sağlıyorum.
Pazardan mı gireceğiz? Hayır.
Ahmet side'da at oku.
Bir düşman kaldı.
Harika be.
At oku. Uf ne uçtum, ağzını kırayım, side'a geldim. Kur bombayı Bedir, kur bombayı.
Kur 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 mükemmel.
Gel. Gel iyi sat gel.
Pink var.
Sen bana diyordun gel iyi sat.
Pink var lan.
Kim?
Kur bombayı.
Neyse.
Sevle sevle Yiğit, boş ver. Helal lan. Tamam lan, açılmayın lan, el gider bak.
Sana mı salayım?
Lan.
Kimse kal.
Abi ne oluyor orada?
Vurdum.
Middeler. Bomba düştü midde.
Bekle ben buradan var ya.
Oğlum Ergün yavaş sık Ergün.
Seni kaldıramaz mıyım ben?
Elim koydu sana. Kaldıramazsın. Tamam bomba düştü. Bomba düştü.
Spike burada.
Kerem ok at oraya. Ak, ok at oraya. Şok ok at. Gösterme. Dümdüz koşma.
Bir düşman kaldı.
Gitti.
Dümdüz koşma. Helal be.
Evet çok oku be.
Helal be. Helal.
Yes.
Savunucular kazandı.
Harika.
Çok güzeldi bak. Onlar da çok güzel oynadı bu arada gerçekten.
Ale.